Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün yoğurtlu pancar salatası var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz öncelikle pancarlarımızı hazırlayarak başlıyoruz. Bu aşamada muhakkak eldiven kullanıyoruz ki biliyorsunuz pancarlar elimizde çok fazla renk bırakıyor ve uzun süre elimizden izi geçmiyor. Öncesinde pancarlarımızın bir bıçak yardımıyla baş kısmını ve uç kısmını alıyoruz. Ardından bir soyacak yardımıyla pancarlarımızın kabuklarını soymaya başlıyoruz. Evet, pancarlarımızı güzelce soyduktan sonra her ne kadar kabukluyken yıkamış olsak da tekrardan bir daha sudan geçiriyoruz. Daha sonra rendemizin kalın tarafıyla yıkadığımız pancarlarımızı rendelemeye başlıyoruz. Evet, pancarlarımızın hepsini güzelce rendeledik. Şimdi ocağa geçebiliriz. Ocağımıza pancarlarımızı alacak, fazla sıkıştırmayacak genişlikte bir tava alıyoruz. Tavamıza 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı alıyoruz. Yağımız yeterince kızdıktan sonra rendelediğimiz pancarlarımızı tavamıza aktarıyoruz. Ardından orta ateşte pancarlarımızı sürekli karıştırarak yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Kavururken kenar kısımdaki pancarları bu şekilde ortaya doğru alırsanız, daha sonra tekrar dağıtırsanız kenar kısımlar ince kalacağı için çabuk yanacaktır. Bu şekilde bunu önlemiş olursunuz. Çok fazla kavurmayacağız. Sadece pancarlarımızın biraz kendinden geçmesi, biraz yağına rengini vermesi bizim için yeterli olacaktır. Evet, pancarlarımızı 3-4 dakika kadar sürekli karıştırarak güzelce kavurduk. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel yumuşadı. Rengini yağına bıraktı. Artık ocağımızı kapatıp pancarımızı ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Pancarlarımız bir kenarda soğurken biz de bir yandan içinin yoğurdunu hazırlıyoruz. Öncesinde kasemize 2 su bardağı kadar yoğurt alıyoruz. Yaklaşık bir bardak kadar da süzme yoğurt ekliyoruz.
Ve yoğurtlarımızı tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyoruz. Evet, yoğurdumuzu güzelce çırptıktan sonra içerisine biraz tuz ekliyoruz. Ardından 2 diş sarımsak eziyoruz. Bu arada sarımsak ezecek yeriyle ilgili şöyle ufak bir püf noktası göstereyim. Sarımsağımı hiç soymadan içerisine alıp kuvvetlice bastırdığımda bakın bu şekilde de sarımsağımı çok kolaylıkla soymak için uğraşmadan güzelce ezebiliyorum. Ve sarımsak ezicisinin içinde bakın gördüğünüz gibi sadece sarımsağımın kabuğu kalıyor. Sarımsağımızı da ezdikten sonra yoğurdumuzu tekrar biraz daha karıştırıyoruz. Ve soğuyan pancarımızı yoğurdumuzun içine aktarıyoruz. Ve pancarlarla yoğurdumuzu güzelce karıştırıyoruz. Beyaz yoğurt pancarın kırmızısıyla buluşunca ortaya şeker pembesi çok tatlı bir görüntü çıktı. Hem lezzet hem görüntü olarak bu salata sofralarınızda ilgi odağı olacak diyebilirim. Evet, pancarların hepsinin yoğurtla karıştığından emin olduk. Hadi şimdi bir de servisini yapalım. Öncesinde salatamızı servis tabağımıza aktarıyoruz. Şöyle kaşığımızla da tabağı güzelce dağıtıyoruz. Öncesinde şöyle yakından bir göstereyim. Bakın görüntü ne kadar güzel, ne kadar hoş. Şimdi üzerine biraz renk vermesi için, sadece biraz canlılık katması için şu şekilde incecik doğradığım maydanozlarım var. Biraz ondan serpiştireceğim.
Hemen bir daha göstermek istiyorum. Yaptıkça insanın iştahı geliyor. Daha sonra üzerine biraz daha ceviz ekleyeceğim. Hatta dilerseniz iri iri doğranmış cevizi salatanızın içine de dahil edip lezzetini daha da çeşitlendirebilirsiniz. Ben sadece şöyle görsel olarak kullanacağım. Ve böylece servisimi tamamlayacağım. Evet, şimdi sıra geldi işin en güzel kısmına. Tabii ki yaptığımız bu güzel lezzetli tarifin tadına bakmaya. Şöyle hemen bir çatal dolusunca kenardan alıyorum. Öncesinde yakından da göstermek istiyorum. Lezzeti şahane. Denediğinizde emin olun bu zamana kadar neden bunu yapmadık diyeceksiniz. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.